Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTA Vice City'ye kaldığım görev serilerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son şu Cortez'in görevini yapmıştık. Bize güzel bir tane görev vermişti. Gidip hemen hızlı tekneyi çalmıştık. Fakat bugün başka bir şey yapacağız. Yalnız bir tane araba bulabilirsek tabii ki. Yani hadi şuradan bir tane kapım gidelim. En son şey görevini yapmıştık. Cortez'in bugün Diaz'ın görevini yapmayı düşünüyorum. Ama öncelikle şu kontrol şeyini bir düzeltelim hele ya. Heh, tamam. Şöyle biraz daha yakınlaştıralım. Hadi gidelim. Şu anda gidiyoruz. Güzel taktiklerim olacak bu görevlerde. Şimdi size taktiklere geçeceğim ama önce görevlere girelim. Yalnız abi insan da biraz Tommy ağır oldu ama sen de. Şu anda gidiyoruz ama inşallah bir talihsizlik olmaz. Tamam. Şimdi hemen göreve girelim. En hızlı tekne bakın. Bu görevde çok önemli taktiklerim olacak.
You're so pleased with yourselves now, huh?
Whoa, watch where you're waving that thing.
No more pigeon shit on my car. Hey, Tommy.
Guess not.
Bu arada arkadaşlar oruç ayımıza da girdik. Şu anda oruçlar Allah kabul etsin diyorum.
Not offhand, no.
Me.
Ben de oruçluyum tabii ki ama boğazımı yormak istemiyorum.
Every smuggler from here to Caracas has one dream. A faster boat. Rumor has it the boatyard had just completed such a vessel for some Costa Rica. And Tommy, I want that boat. Ah, I thought I got you. Where'd you come from?
I think your pigeons are back.
Tamam, şimdi biz de tekneyi almaya gidiyoruz. Git en hızlı tekneyi çalıyor. Hemen şundan Infernus'a biniyoruz, gidiyoruz. Arabanın ismi Infernus. Hadi gidelim, bindik. Hadi gidelim. Şöyle bir dönüş şuradan. Çok güzel bir tane taktiğim olacak bu görevde. Hemen size de hemen göstermek istiyorum. Yalnız yanlış bir şey yapmamamız lazım.
Tamam, geldik. İşte burası. Heh, tamam geldim. Hemen şuradaki iki tane adamı aldık. Şimdi burada son gaz koşmanız lazım ama adamları da öldürmeniz lazım. Şimdi burada sen en hızlı tekneyi suya indir diyor. Suya indirme düğmesini buluyoruz ama hiç gerek yok arkadaşlar. Şu en son geliyoruz. Şuradaki tekne işaretine basıp tekneye binerseniz eğer çoktan görevi yapmış oluyorsunuz. Yani görev hemen bitiyor böyle. Ama eğer siz PC bilgisayarda oynuyorsanız eğer Enter'a basmanız lazım. Şu anda son gaz gidiyoruz ama köprünün üstünde bile arabalar durmuş. Tamam, gel. Hadi herhalde 6 dakika sürdü. İşte görev de böyle bitiyor. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.